Hazırsın Kemal. Sakin ol, çalıştığın şeyleri hatırla. Let's continue in English dediğinde böyle havalı şekilde mi? Of course. Diyeceksin tamam. Çok tecrüben oldu. Bir sürü yerde çalıştın.
Kemal Bey, buyurun.
Sakin ol. Sağ adım, sol adım, tamam, kravatın düzgün. Elit bir adamsın Kemal. Sesini titretme.
Hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Kemal Bey, CV'nizi inceledik. Anlayacağınız üzere bu yüzden sizinle görüşmek istedik.
Evet, anlıyorum.
Bana biraz eğitim hayatınızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Tamam hadi oğlum, yaparsın. Efendim Hacı Hüsrev İlkokulu'nda okudum. Ortaokulu da orada tamamladım. İlkokul öğretmenimi çok severdim. Sağ olsun bana çok şey kattı. Bir keresinde yerli malı haftasında annemin yaptığı keki çok beğenmişti sağ olsun.
Kemal Bey, sizin de vaktinizi almayalım. Lise dönemi ve sonrasını anlatırsanız daha uygun olur.
He, kusura bakmayın, tamam. Hacı Hüsrev Fen Lisesi mezunuyum. Daha sonrasında Hacı Hüsrev Üniversitesi İktisat bölümünden mezun oldum. Genel olarak bu şekilde yani.
Anlıyorum. Peki iş hayatınızdan bahsedebilir misiniz? Daha önce ne gibi tecrübeleriniz oldu? Hangi programları biliyorsunuz?
Tabi Excel biliyorum iyi seviyede. Bizim bölümdeki karı kızın çetelesini tutardık. Söylemesi ayıp, telefon numaraları. Ha şey yani iyi seviyede Excel bilgim vardır. Salaksın Kemal, salak.
Kemal Bey, müsaadenizle mülakata İngilizce olarak devam edelim.
Tabi tabi, hiç sıkıntı değil. Oğlum diğerlerini eleyeceğin kısım burası. Hadi koçum yaparsın.
So I saw that in your resume you have a lot of work experience in the past. Could you tell me more, please?
Could you tell me more? Neydi past tense benim CV'de görmüş tamam. Yes, of course. I worked. I worked so so much. Different, hani different different companies.
Hı hı.
Lots lots of yani experience.
Hı hı.
Good, good. I am good. How are you give money me? Money hani for this, hani for this job. Alo. En iyi İngilizceyi burada öğreniyorum konuşumu. Kardeşim ben en iyi İngilizceyi orada falan öğrenmedim. Beni duydun mu? Öğretemediniz kardeşim. 10 liraya kurs mu olur la zaten? Ben de hatta dolandırıcı olduğunuzu baştan çakmam lazımdı benim ya. Seni şikayet edeceğim tüketici haklarına ve bu meseleyi bana bak. Sözümü dinle. Bu meseleyi Cumhurbaşkanlığına kadar taşıyacağım. Beni duydun mu?